Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanım, kadın ve gençlik kollarımızın değerli yöneticileri, il genel ve belediye meclis üyelerimiz,
Mikrofonu şey.
önceki dönem il ilçe başkanlarım ve yöneticilerimiz, önceki dönem il ilçe kadın kolları ve gençlik kollarımız, değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşunun değerli temsilcileri, değerli basın emekçilerimiz, Cumhuriyet Halk Partililer ve kıymetli yol arkadaşlarımız. Hepiniz milletvekili aday adaylığı toplantımıza hoş geldiniz. Malumunuz süreç yoğun ve meşakkatli. Bunun için Sayın İl Başkanımız İnan Savaş Yüksel acil bir Ankara toplantısı sebebiyle bugün aramızda değiller. Hem sizlerle bir arada olamamanın hem de Şevket Bey'le bir arada olamamanın üzüntüsünü sizlere iletiyor ve en derin saygı ve selamlarını sunuyorlar. Genel merkezimiz aday adaylık başvurularını 22 Mart akşam saat 17 itibariyle tamamlamış bulunmakta. Cumhuriyet Halk Partisi Sinop İl Örgütü olarak bizim görevimiz tüm aday adaylarımıza fırsat eşitliği yaratmak ve sonrasında da eşit bir aday adaylığı sürecini onların önüne sunmaktır. Bu konuyla alakalı taleplerimizi ilgili tüm makamlara iletmiş bulunmaktayız. Bununla alakalı aklınızda herhangi bir soru işaretini bulunmamasını isteriz. Bizim isteğimiz örgütümüzün ve üyelerimizin eğilimi yoklanarak adaylarımızın belirlenmesidir. Ama takdir tabii ki Sayın Genel Başkanımız ve genel merkezimizindir. Ama sonuç ne olursa olsun tüm örgütümüz ve tüm üyelerimiz ile belirlenen milletvekili adayımızın yanında olmak, partimizi Sinop'ta birinci parti yapmak, Millet İttifakı'nı Türkiye'de iktidar yapmak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı'nı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu yapmak için var gücümüzle çalışacağız. Tüm seçim sürecinde bu katılım ve coşkuyla hep birlikte iktidara yürümeyi umut ediyor ve sizleri her zaman aramızda görmek istediğimizi tekrar belirtmek istiyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan sözü kıymetli abim Doktor Şevket Terkan'a bırakıyorum. Çıktığı yolda ona başarılar diliyor ve her şeyin gönlünce olmasını diliyorum.
Güzel Sinop'umun güzel insanları. Güzel Sinop'umun Herhalde bu kadar olacak. Güzel Sinop'umun güzel insanları, güzel Sinop'umun aydınlık yüzleri, Cumhuriyet aşıkları, güzel Sinop'umun gerçek vatanseverleri, güzel Sinop'umun adalet ve eşitlik sevdalıları, güzel Sinop'umun dünü, bugünü, yarın olan çok değerli hemşerilerim, hoş geldiniz. Onlar denizde kum, gökte yıldız kadar çokturlar. Saymakla bitmezler ancak yakın zamanda aramızdan ayrılan Abdullah Batur, Ali Galip Ergül, Ayhan Şen, Hüseyin Keskin, Mustafa Sarısoy, Şerafettin Yüksel, Hasan Ozan, Fikret Övet ve onların nezdinde adını sayamayacağımız kadar çok ve kıymetli olan partimize emeği geçmiş tüm büyüklerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Değerli hemşerilerim, kıymetli il ve ilçe örgütleri, sizlerle aynı yolda ve birlikte yürümekten gurur duyuyorum. Kıymetli dostlar, çoğunuzun bildiği üzere 1977 yılında Sinop'un İncedayı Mahallesi'nde dünyaya geldim. İlkokulu Sinop Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nda, ortaokulu Sinop Anadolu Lisesi'nde bitirdikten sonra Trabzon Yomra Fen Lisesi'nden mezun oldum. Tıp eğitimi için İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi, yani bilinen adıyla Çapa'ya gittim. Halen halk sağlığı alanında doktora yapmaktayım. Fakültem biter bitmez aşığı ve öz evladı olduğum Sinop'a, memleketime dönüp hizmet etmek istedim. Ve o günden bu yana, yani 20 yıldır Sinop ili ve ilçelerinde hekimlik yapmaktayım. Yaklaşık 8 yıl Boyabat'ta çalıştım. Acil hekimliği, aile hekimliği, başhekim yardımcılığı yaptım. Daha sonra 8,5 yıl kadar Gerze Devlet Hastanesi'nde başhekimlik görevi yaptım. 2020 yılının başından beri de Sinop merkezde çalışmaktayım. İlimizin ilçelerinde ve yüzlerce köyünde ayak izlerim mevcuttur. Hepimizin en temel insani değeri olan temiz bir geçmiş, medeni bir zihin dünyası ve ahlaklı bir hayat sahibi olmak, çocukluğumdan bugüne kadar aranızda yaşayarak öğrendiğim ve bundan sonra da yaşam kaynağı olarak beslenmeye devam edeceğim vazgeçilmezlerimdir. Bu değerlerimizi dokunduğumuz her insana da aktarmak gayreti içinde olmak temel yaşam felsefemdir. Acil serviste çalışırken her nöbette yüzlerce insana dokundum. Aile hekimliği yaparken binlerce insanın sağlığından sorumlu olduğum binlere dokundum. Başhekimlik sürecimde on binlerce insan hakkında karar verdim, on binlere dokundum. Yani dostlar, her geçen gün yeniden yeniden insan oldum. Şimdi sizlerden hep yüz binlere, hatta milyonlara dokunmak için destek istiyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum.
Bugüne kadar yaptığım gibi sizlerin derdiyle dertleneceğime, Sinop'un ve Sinoplu'nun geleceği için çok çalışacağıma, demokratik kitle örgütleri başta olmak üzere her kesimin fikrini dinleyeceğime, seslerini gerekli yerlerde duyuracağıma, ortak akılla hareket edeceğime, Sinop'un enerjisini, Sinop'un potansiyelini yine Sinop için kullanacağıma, derleyici, toplayıcı ve kucaklayıcı bir siyaset anlayışıyla hizmet edeceğime söz veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli ve yetkin il ve ilçe örgütleri. Değerinizin ve gücünüzün bilincindeyim. Örgütlerimizin demokratik yapısının saygı ve ihtimamla muamele edileceği, çok sesliliğin destekleneceği, vesayetten arınmış bir ortam için tüm imkanları seferber edeceğimden şüphenizin olmamasını dilerim. Amacım Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Atatürk ilke ve devrimleri ışığında çalışmak ve unuttuğumuz, sizlere unutturulan ve her siyasetçinin sahip olması gereken evrensel değerlerle sizleri tekrar buluşturmak. Dürüst, ahlaklı, adil bir siyaset anlayışıyla çalışmak ve milletvekilliğini ek iş olarak değil, tek iş olarak yapmaktır. Değerli yol arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim, saygıdeğer komşularım. Bu nedenle sizlere sesleniyorum. Atatürk Cumhuriyeti'nin kıymetini bilen, geleceğe adil ve refah içerisinde bir ülke bırakmak isteyen herkese sesleniyor ve sizlerden elimi tutmanızı, bana omuz vermenizi istiyorum. Biliniz ki Şevket Terkan'ın elini tutmak, çocukların elini tutmaktır. Şevket Terkan'ın elini tutmak, gençlerin elini tutmaktır. Şevket Terkan'ın elini tutmak, geleceğin elini tutmak, evladınıza sahip çıkmaktır. Sizlerden bana omuz vermenizi istiyorum. Biliniz ki Şevket Terkan'a omuz vermek, çevreye omuz vermektir. Şevket Terkan'a omuz vermek, doğaya omuz vermektir. Şevket Terkan'a omuz vermek, sporcuya omuz vermektir. Şevket Terkan'a omuz vermek, sanayiye, istihdama omuz vermektir. Şevket Terkan'a omuz vermek, çiftçiye, balıkçıya omuz vermektir. Yani Şevket Terkan'a omuz vermek, birliğe ve beraberliğe, Türkiye'ye omuz vermektir. Lütfen tutun elimi, omuz verin bana. Sözlerimi Tevfik Fikret'in dizeleriyle bitirmek isterim. Uğraş, didin, düşün, ara bul, koş, atıl, bağır. Durmak zamanı geçti, çalışmak zamanıdır. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.